Nasılsınız, iyi misiniz hocam?
Sağ olun Sayın Başkanım, sizler de iyisiniz.
Ne mutlu sizleri burada görmek.
Emniyet Mühendisliği Müdürümüz Sayın Başkanım.
Mutlu olduk. Nasılsınız?
Rektör Danışmanımız, Hekimimiz, Özel Kalem Müdürümüz Murat Bey.
İyi misiniz? Nasılsınız? Nasıl olduğumuzu ifade etmek istiyorum. Bizim görevimiz. Gazilikten gelme tabii ki. Her taşı yakut olan bu vatan, can vermez sırrına erenlerindir. Nehirler gazidir, dağlar kahraman. E siz de Gazi, Gazi Mustafa Kemal, gazilik. Gazilik çok şerefli bir yaşayan vatan sevgisinin yaşatan insanlar. Diğerleri de can veren insanlar, şehitler. E, dolayısıyla hem şehitlerimize hem gazilerimize ayrı bir minnet borcumuz vardır. Sizin üniversitenizin adı da Gazi Üniversitesi olunca ayrı bir sempati ve sevgi oluşturuyor.
Sağ olun Sayın Başkanım.
Burası da sizlerin vatanıdır. Vatan ayrı değildir yani. Ne, vatan sadece Türkiye Cumhuriyeti'nin sınırları değildir. Türk milletinin can verdiği bütün topraklar bizim için vatandır. Dolayısıyla Türk coğrafyasına da çok önem veriyoruz. Türk dünyasına çok önem veriyoruz. Milletvekili olarak ben milletin vekiliyim ama sadece Lefkoşa'da seçime katılan, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde vekil seçilen bir vekil değilim diyorum. Ne mutlu Türk'üm diyen herkesin vekiliyim. İster Ankara'da olsun, ister Gazi Üniversitesi'nde, ister Selçuk Üniversitesi'nde, ister Atatürk Üniversitesi'nde, ister orada yaşamını sürdürsün. Benim seçmenim olsun, olmasın hiç önemli değil. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde yaşasın, yaşamasın önemli değil. Çünkü biz Türk'üz ve Türk milletinin mensubu olmakla şeref duyuyoruz. Ve sizleri seviyoruz. Tek tek herkesi seviyoruz. Milletimizi seviyoruz. Sizleri burada görmek bizi çok mutlu etmiştir. Gazi Üniversitemizin bütün öğrencilerine, akademik personeline, idari personeline de gittiğinizde sevgi ve selamlarımızı götürünüz inşallah.
Başüstüne Sayın Başkanım. Başüstüne çok teşekkür ediyoruz.
Hoş geldiniz. Evet.
Sağ olun Sayın Başkanım. Bizler de kabulünüz için çok teşekkür ediyoruz Sayın Başkanım. Ee, uzun zamandan beri burada Doğu Akdeniz Üniversitesi ile güzel ilişkilerimiz vardı. Onları devam ettiriyoruz. Uluslararası Kıbrıs Üniversitesi ile yeni bir başlangıç içerisindeyiz Sayın Başkanım.
Evet.
Eğitim Bakanlığı ile çok güzel ilişkilerimiz var. Onlara geçen yıl itibariyle özel yabancı öğrenci kontenjanından ayrı otuz kontenjan verdik Kıbrıs'a.
Evet.
Lisans düzeyinde. Lisansüstü düzeyinde bir kontenjan sıkıntımız yok. Rahatlıkla alabiliriz diye açık bir çalışma içerisine girdik. Eğitim Bakanımızla, YÖDAK'la, diğer üniversitelerle irtibatımız çok iyi Sayın Başkanım.
Evet.
Bundan sonra da daha da artırmak için buradayız bugün. Hem mezuniyet törenine sizlerle birlikte katıldık, hem de bu ilişkilerimizi güçlendirmeye gayret ediyoruz.